Çok sevdiğim kahvemi aklımla kendimce baş başa içebilme imkanım olurdu.
Annemle rollerimiz değişti. Şimdi o benim çocuğum gibi oldu. O bana fedakarlık yaparken şimdi sıra bende.
Bir demans hastası yakını olarak, bir demans hastasının kızı olarak demans hastası bir annem var. En yoğun duygum belki de bu hastalığı öğrendiğim ilk günden beri yetersizliktir.
Eski bildiğimiz insanın şu andaki haliyle konduramayız. Belki de eski hayallerimizi geri getirmek. Yani bu evler belki de onu sağlar. Bilemem. Ama keşke olsa. Keşke olsa.
Ben sokakta araba kullandığım zamanlarda bazen kendi halinde dolaşan insanları görürüm ve panik olurum. Panik olurum, derim ki nasıl yeni basılacak? İlk aklıma gelen şey o kişinin bir Alzheimer hastası olduğudur muhtemelen ve belki evden kaçtı, belki bir yakını arar onu şu anda. Ama o insan kendini bir ana yolun ortasına attığında birileri harekete geçene kadar her şey çok geç olabilir.
Hepimiz ve herkes Alzheimer hastalarına coşuyoruz. Alzheimer hastalarına fokus oluyoruz. Onların yakınlarının neler çektiğini, neler yaşadıklarını asla anlayamazsınız. Kimsenin bunu yaşayarak anlamasını istemiyorum. Yaşamadan hissedebilenlere aşk olsun.
2019 yılında biz Alzheimer Derneği'ni kurarken şöyle bir hayalimiz vardı. Demans dostu bir toplum yaratma hayalimiz vardı. Bunu nasıl yapabilirdik? Zaten dünyada bunun örnekleri de vardı. Yanı başımızdaki Türkiye'de de vardı.
Biz 2011 yılının Mayıs ayında Türkiye'de ilk defa Şişli'de Alzheimer hastalarına yönelik gündüz yaşam evini açtık. Bu gündüz yaşam evi hastaların sosyalleştiği, sanat ve sportif faaliyetlerde bulunduğu özel bir merkez. Bu merkezin yararları nedir diye sorarsanız ön planda hastalıkta evre atlamanın geciktiğini gördük. Çünkü hastalar çok daha kaliteli vakit yaşıyorlar ve eve gittiklerinde çok daha sakin, çok daha uyumlu oluyorlar.
Gündüz yaşam evlerini topluma kazandırarak yapabiliriz. Bunlar zaten biz kurulduğumuz yıldan itibaren hasta yakınlarının ve bu hastalara bakım veren kişilerin taleplerinden biriydi. Bu imza kampanyasını başlatarak, demans dostu bir toplum için bir imza da sen at kampanyasını başlatarak bu konudaki karar alıcılara Yaşlılıkla ilgili eylem planları geliştirmeleri, yaşlıları topluma kapsayıcı politika üretmeleri için cesaretlendirmek adına bu imza kampanyasına tüm yurttaşların destek vermesini bekliyoruz.
Akdeniz yaşamı sosyal bir yaşam. Alzheimer hastalığı da sosyal yaşama engel bir hastalık değil. Bunun için biz Kıbrıs'ın kuzey kesiminde de hastaları sosyal bir şekilde tutacak bu tür gündüz yaşam evlerinin açılmasından çok mutlu olacağız.
Unutulmamalıdır ki gündüz yaşam evleri bir lüks değil, bir ihtiyaçtır.